Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımda Gülce var. Şu an gözü kapatış oynayacağız. Gülce gözünü kapatacak. Ben ona istediğim malzemeyi vereceğim.
Yo, sen de kapatacaksın gözünü.
Tamam, Gülce de kapatacak. Ben de kapatacağım. Çünkü sen kapat. Arkadaşlar ben bu gözlükle kapatacağım. Çünkü bu gözlük benim kafama göre. Gülce kafasına göre değil. Bu kaç yapacağım?
Tamam, kapatayım mı şimdi?
Kapat. Kaç?
İki.
Hayır bilemiyor. Tamam. Şimdi ne versem? Tamam, aklıma geldi. Dua mı ediyor? Ben sana gideyim. Ne? Açma gözünü.
Kayı, kayısıya benziyor bu.
Aferin.
Ne ki?
Kayısı.
Nasıl kayısı o?
Kayısı.
Meyve mi yoksa jelibon gibi bir şey mi?
Kurutulmuş meyveler. Bak kuru. Kuru.
Hadi şimdi sen gözünü kapat.
Sonra ama. Arkadaşlar şimdi ben gözümü kapatıyorum. Öptük. Düz mü? Tamam. Kaç yap? Kaç yap?
Yapıyorum.
Dört.
Hadi.
Demedim mi?
Hmm, ne versem acaba? Hmm, bu da olmaz.
A, benim aynısını vermeyeceğim. Arkadaşlar ne veriyor ya? Arkadaşlar da şöyle göstereceğim ne verdiğini.
Tamam. Ama daha seçmedim şu anlık.
Tamam dur bekle bak şöyle.
Ama paket sesinden anlayız, anlarız ki biz. Paket sesinden anlaşılıyor ne verdiğimiz. Ben mesela senin bana kayısı vereceğini anladım.
Tamam. Annem Elzada'yı uyutuyor. Tamam o zaman şöyle koyuyorum. Yapma. Bunu kullanmıyoruz. Bunlardan da şöyle koyuyorum. Bu. Ananas. Evet.
Hmm.
Bir şey gibi. Ya yeme. Ya teyze ya.
Ya ne ya?
Ne yiyor bu?
Bir sürü cips var.
Ne yiyor? Yeme. Al şunu ye. Al.
Tamam.
Bu bana. Allah. Şu beyazdan koymayayım. Şu beyaz çok kötü. Bunu koymayalım. Kusacak gibi. Ben kapatıyorum değil mi?
Hmm.
Bir de şöyle bir jelibonumuz var. Bunun videosunu çekmiştim hatırlıyorsanız. Mavi vardı, yeşil vardı, pembe vardı, kırmızı vardı, turuncu falan vardı. Kapatıyorum. Kaç yapma çünkü az önce yaptım bilmedim.
Tamam.
Şöyle bulamadım. Sen yiyorsun bir şeyler.
Ben bir şey yemiyorum şu an. Seçiyorum nasıl bir şey versem diye. Bilmiyorum ya tadını.
Hadi.
Hadi ısır. Hayır dokunma.
Hadi. He.
İkisini de, ikisini de.
Hayır ben ikisi de yok.
Bir tane cips versem neyin farkı olacak?
İkisi de yok. İkisi de yok.
Ben oynamıyorum bunu, yiyeceğim.
Ya hayır ikisi de yok ama haksızlık yapıyor.
<laughs>
Ben sana bir tane verdim.
Tamam tamam. Da ben hepsini ben biliyorsun sen ne vereceğim. Mesela bunu vereceğimi anladın bence. Hayır ben bunu yedim pardon.
Bak yeme diyordum ama. Ya hadi.
Tamam.
Hadi. Ya Gülce ya.
<laughs> Tamam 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 şaka yaptım şaka. Yemeyecektim zaten. Bende sıra bende sen.
Hayır sen bana vermedin ya.
Ha, tamam tamam kapat gözünü sen.
Onu yanlış yaptın. Yeme. Sussanıza koyacaktı.
İğrenç. Bir daha bana ısırdığın şeyi verme.
Turuncu.
Değil.
Ananas.
Hayır, bilmiyorum ki sarı bir şey.
Ananas işte.
<laughs>
Bunu verdiysen onunla.
Bu ne ki?
Şey bu.
Ben su içeceğim hemen.
Ananastan tatsana acayip iyi.
Tadamam sen ısırdın mı? Isırdıklarından verme sakın bana.
Neler?
Verme.
Ben içeceğim. Sende sıra. Kapat gözünü. Bu kaç?
Beş.
Nereden bildin? Beş yapmıştım. Kapat kapat. Bu kaç?
İki.
Tamam bilemiyorum.
Bir saniye. Ha tamam.
Kapat.
La bakmıyorum bakmıyorum hadi. Niye bakayım?
Tamam ne vereyim? Veriyorum. Arkadaşlar bu arada bunu veriyorum söyleyeyim. Bunu bilecek ya.
Jelibon.
Hı hı. Hadi al kıyamadım ya. Hadi al bir tane. Al bir tane. Yok al. Hızlı bu.
Hadi. Kapatıyorum. Kapattım. Hadi.
Sen alttan bakmaya çalışıyordun daha demin ama neyse.
Evet, şu an burnumu kapattım. Üstten bakacağım bu sefer de. Neyse, alttan bak bak hadi. Kamera ey bay bay. Gözüküyor mu elim?
Ha.
Hadi. Ne renk?
La çıkartma.
Kuru meyve, kuru meyvelerden yeşil dedim. Bildim ama.
Bilmedin ki, vermedim.
Verdin. Ağzımdan düştü.
Verdiğim verdiğim anda ver bilemedin ki. Yok saymam ben bunu.
Tamam, o zaman saymıyoruz. Bunun tadı çok kötü oldu.
Koyma sen. Benim de ben de iğreniyorum mesela şu anda jelibonla falan iğreniyorum.
Şunlar yok. Şu meyveler yok. Kaybettim.
Jelibonları da verme.
Ha, jelibonlar var.
Ya sevmiyorum Ayliz ya.
Tamam, o zaman sana jelibon yok, bana var jelibon. Bana verebilirsin jelibon. Arkadaşlar kuru meyveleri yok ettik.
Şunu da verme bana.
Ay bu, bu, bu kuru meyve ya. Arkadaşlar şimdi bu kaldı.
Ben onu da <laughs> sevmiyorum.
Cips kaldı. Brownie kaldı.
Ben bunu da sevmiyorum.
Vereceğim, hayır. Jelibon kaldı.
E bu var bak, bu var.
Ne?
Bak bu çerezler var.
Aa, onu hiç görmedik la. Arkadaşlar çerezi unutmuşuz. Neyse. Paketinden anlarız diye açıyorum. Koyacağım. Aynı bunun gibi şöyle koyacağım. Bakın. Şöyle. Açsana. Arkadaşlar şöyle bir orada bakar mısınız? Dur ayağı birazcık tüküreyim. Ver şimdi yarısı. Şöyle koyalım. Tamam, yeter bu kadar. Şundan. Değil mi?
Kaju aldım be.
Ben de yiyeyim ama ne? Arkadaşlar ne yapalım, canımız çekti. Ama en çok da yiyor. Ay sanki yemek vermiyor. Ama yok. Hadi. Ha yum yum.
Kapa gözünü.
Ha benimki sayılmamıştı. Kuru meyveler yok.
Tamam.
Ne? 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 Hadi. Hadi.
Tamam. İzleme beni.
İzlemiyorum. Ben böyle kapattım. Şu an tek şöyle.
Aç ağzını.
Aa. Ay, yer düştü bir tane ama. Ver onu ağzıma.
Ee,
Ay çok zor. Acaba kesinlikle şey değil.
çerez.
Aynen. <laughs> Evet.
Cips.
Bilmemiş gibi yapıyor, biliyor aslında.
Bunu vermiş.
Kesinlikle bilmiyordum.
Biliyorum. Hadi kapat yum. Ka.
<laughs> Ay yeter.
Ka.
Ben çok doydum ama.
Hadi. Ka.
Ayliz hadi bakmıyorum ama ben ya. Güvenmiyor musun ya?
Tamam. Arkadaşlar ne vereyim sence? Dur ben bunu dışarıda yapayım. Çünkü ses çıkacakmış. Dur bekle, ben bunu dışarıda yapıp geliyorum. Sen açabilirsin. Açma gözünü, açma.
Tamam be.
Açmıyorum değil mi? Arkadaşlar geldim.
Bak kendin ısırdın onu, ben biliyorum da.
Video. Yok.
Yalanlatma. Isırdığın şeyi sakın bana verme.
Tamam tamam. Vallahi ısırdım. Tamam ısırdım ama sana yarı bir tarafından vereceğim. Al. Heh. Al.
Bu şey brownie.
Ha.
Doğru mu?
Hı hı. Bu. Hı. Bu.
Oha ay ya, hepsini bitirdi yedi ya. Tamam tamam yeter, bu midemiz ağrıyacak kızım.
Arkadaşlar
Hasta olacağız ya. Deyip benim hala açık var.
videonun sonuna geldik.
Hadi bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Aynen. Çinçini de basmayı unutmayın.
Sen bunu YouTube'a mı atacaksın?
Ha?
YouTube'a mı atacaksın sen bunu?
Ne?
YouTube'a mı atacaksın?
Aynen yes.
Atıyor mu cidden? Bakayım videolarını.
Atmıyor. Bu defa atış.
Atalım mı? Atalım mı?
Atalım. Ben bilmiyorum nasıl atıldığını.